Merhaba arkadaşlar, genel videosunun herkese merhaba. Ben Berkay. Bugün bir mini games'in ilk bölümdeyiz. Başka bir bölümde değiliz. Evet. Ya Smash oynuyoruz.
Az gelebilir çünkü.
Ben yükseltirim sesini, soruyorum. Bu arada yeni skin yaptım. Öyle.
Ben kendimkiyle girmiyor, üşeniyorum hala.
Kardeşimin rızası için arkasında K harfi var. Şöyle.
Senin miydi?
Efendim?
O SMG senin miydi?
Bu premium, iki premiumum var işte. Biri Mert'le benim. Biri de kendime aldı. Mert'e ben yardımcı olduğum için hani yarısında da.
Şimdi dur bir Peki öldürelim, tamam mı? O noob'muş. İki kere öldü adam.
Arka arkaya mı?
Aynen.
Nasıl becermiş onu?
<laughs> Bak.
<laughs>
Abi koltuğa bak. Köşede görürsün benim levelleri.
Gördüm gördüm.
İlk bunu öldürüyoruz. İlk bu kafiri öldürüyoruz.
Kafir gevur.
Yavuz.
Bekle, yumurta atacağım, yumurta.
Yumurta fokus.
Oh. Ya senin kuzu çıktı ya.
Abi ay ne kadar şirin.
Değil mi? Allah, adamın kılıcı var. Ölüyorum ölüyorum.
Geber.
Ah, lanet olsun.
Geber pislik zenci. Sana zenci diyorum. Çünkü Cloud in battle. Noob.
Bu arada 14 ya da 16 Haziran aralarında yeni kanalımız Dümenli Oyuncu için hazırlıklarımı yapıyorum arkadaşlar.
El ele. El ele. Sırt sırt.
Hani Mehmetcan'la da çekebilirim eğer istersen.
Abi sen bir genel videosu devam et adam gibi, ondan sonra geç ona.
Hayır, ben onu bırakacağım zaten.
Kökten mi?
Yes, kökten.
Tamam. Görüşürüz.
Arada sırada hayır. Lan lan lan. Ya bak.
Tekmeyi bastım sana şimdiden.
Hayır ya, ne alaka? Hayır, tabii ki de bırakmayacağım. Kökten dediğim yazın için kökten.
Abi yazın en azından arada yükle. Haftada bir olsun. Haftada iki.
Tamam, haftada iki.
Haftada üç olsun hadi.
Hayır, haftada iki tane.
Dört. Dört.
Pazartesi, salı genel videos. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazar olmayabilir belki.
Pazara bize ekle.
Pazara da hadi haftada 3, genel videos haftada 4 şey.
Genel videosu haftada üç. Hani
Aynen. Dümenli oyuncu da haftada 4.
yes.
Adamı attım. Kapışalım hadi.
Dur dur dur. İnsan bir dur ya.
Ama canlarımız eşitlendi şimdi.
Onu işte pislik, gel buraya.
Bir el daha atarız. Haha. Gel hadi.
İlk önce.
Come on.
Tek fokus.
Pis.
Tek.
Aa, focus. Focus. İman power focus.
Eymen pa.
Ya.
Dur dur, kendim intihar edeceğim senin yüzünden.
Hayır. Fakeledi beni. Speed speed speed. Ana.
Oo, görüşürüz.
Goodbye kanki. Bir dahaki elde geri geliyoruz.
Devam ediyoruz Volcano map'inden. Yes.
Kış kış.
Sana kış kış. Adam ol.
Ya.
Ah! Başka biri gelmedi ya. <sighs> Yapın gradin, yapın gradin.
Abi etrafta yıldızcıklar çıkıyor. Pressure Pack'imin özelliği. Yay. Aa, başladı.
Teke tek VC.
Abi come on. Noob. Easy.
Volcano'yu nasıl sevmiyorsun ya? Çok güzel map.
Abi ama çok lavlı ya. Nasıl Lavlı lavlı.
Nasıl haklı?
Sen nereden anlıyorsun?
Ha. İyi de sesin az geliyor.
Ha, o da doğru.
Mikrofonu bozuldu çocuğun. Yazık ya. Buna mikrofon alın. Sponsor. Sponsorun olaydı güzel olurdu. Mikrofon hani. Lan lan.
Alacağım zaten.
Ah geber. Benim sponsorum kardeşim. Karşılığını bana veriyor. <laughs>
Al işte ya. Bozulmuş.
Birleştiriyoruz alıyoruz <laughs> falan. Yok ya öyle bir şey yok. Benim hiç şimdiye kadar bozmadım ben.
Benim kardeşim bozulmuş.
Allah.
Çok <laughs>
Geber ya. Bir vuruyor bir ben vuruyorum. Bu ne?
Hayır.
Uhu pro.
Hayır, noobsun. Ayağım takıldı.
Sen bana ne dedin?
<laughs> Ayağım takıldı.
Sen bana ne dedin? Ayağım takıldı dedim diyor ya.
<laughs> Ayağım takıldı düştüm baba.
<laughs> Ayağım takıldı düştüm baba. Yes. Et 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 et.
Oo.
Oha ne yaptın ya?
Combo yumruk.
Acı acı bana dedi diyecektim tam.
Adam fırladı ya.
Bu işin acıması kalmadı artık diyorsun yani.
Ay.
Uuu, sniper. Allah.
Ben vurdum var ya, sen bana vuramadın, ben sana vurdum diye.
Sniper Ercan, Sniper Ercan. Village Survival'da çekeriz. Diğer video boka gittiydi, ona koyamadım.
Annem bu gitti. Bu gitti.
Gitti. Ses çıkmamış.
Bu gitti.
Oha giden.
Aynen.
Ömer bir sus bak, bütün videolarımı mahvediyorsun.
Ya benim. Aynen. Bak sus, shut up bitch.
Yani.
Aa!
Yalnız combo yaptım sana.
Geç. Hayır, ben sana combo yaptım.
Ama benimki zaten azdı. Aa vuramıyorum ben sana.
<laughs> Ben ölümsüzüm. Yavur fokus.
Hacksin sen hack.
Hayır.
Hack. Pis hack pis hack.
Şeker, şeker alırım. Tuz vermek. Yeter artık. 104 level oldun.
Yaşasın.
Fark ettin mi? Hep aynı yerde şey yapıyorsun. Duruyorsun. <laughs> Aynı yerdeyiz. Sadece hep yıkıldı. Hadi.
Geber artık.
Şifre kırıldığını biliyorsun değil mi?
Ne?
Bilmiyor musun şifre?
Ne şifresi?
Shift, shift. Shift değil. Bak shift'e basınca yüzün üzerinde böyle bir şey doluyor. Shift'e basınca kırıyorsun. Haha, şimdi benim seviyem daha az.
Ha, ama göreceğiz bakalım. Kim kimi alacak? Üçüncüsünde fırlayacağım.
Ne?
Neyse bir daha vuracağım. Allah haklı düştü. Fırlar.
Yıkandın. Yıkandın mı dostum?
Aynen yıkandım. Bıcı bıcı oldum. Bıcı bıcı ya falan. Kış artık.
Gebereceğim şimdi.
Gece sen gebereceksin. <laughs> Hadi geber.
Ben gebereceğim. Hayır. Lanet olsun. Neyse bir daha çekeceğiz yani. Görüşmek üzere, geliyoruz.
Şu gevuru alacağız.
Devam ediyoruz.
Zenci. Bu zenciyi alıyoruz, tamam mı? Pompa.
Senin niye skinin yok?
Kimin?
Senin.
Benim var kendimde. Sen de yok.
Bende gözükmüyor.
Bak bu gevuru bu zenciyi alacağız, tamam mı?
Hadi. Gevur.
Zenciye geber.
Anıl. Ay işte Mehmetcan bir gelsene. Sen de bir gevursun.
Al işte ya.
<laughs> Şaka yaptım şaka, hadi gel. Huu, kılıç alalım. Ah çıkamadı ya. Ah be çıktı. Ne vuruyorsun?
Bana gevur, gevur dersin ha? Sen bana gevur dersin ha?
<laughs>
<laughs> Gevur dersin ha sen bana.
Kaçış iki.
Neredesin sen? Aşağı inmeyeceğim mi?
Sana gevur diyen adam şimdi seni yenecek. Kafandayım biliyor muydun? Üstüne.
Aaaa! Şu kendi tuzağıma kapıldım.
Hayır. Oh!
Kaç düştüm.
Yaşıyorum.
Kendi tuzağıma düştüm ben.
Sen de mi yaşıyorsun?
Ben öleyim.
Tepene atlayacağım senin. Şu tepeden çıkıp tepesine atlayabiliyorsun adamın. Ne yaptınız hacı ya? Oo, ben tepe taklak.
Uzaya fırladı. Uzaya fırladı. Ya ölmedim mi? Zenci gevur. Gevur hep zenci. Hem musun hem zenci. Kış kış. Kış kış. Sen gibi. Oh gittin gittin gittin.
Ah be. Lanet olsun. Bak.
Lan hayat lan olsun zenci. Sen bana böyle.
Birbirimize dalacağız diye gevuru öldüremedik. Bak görüyor musun?
Şimdi gevura dalıyoruz.
Aynen.
Gevur. Hey. Aa dev zombi.
İyi ki en tepeye çıkmışım ha.
<laughs> Bu beni izliyor ya. Gevur fuck off. Gevur.
Ben miyim?
<laughs> Hayır. Ne beni düşürdü piç. Tam ben gittim. Ben gideceğim. Az kaldı. Orada taş taş taş. O player grapple. Kendi oyuncuları kendine çekti. Ay. Ne vuruyorsun beni?
Roket atarım var. Hayır. Ben de düştüm.
Ya. Hadi be.
Senin yüzünden evet roket attın.
Gitti ya. Proyum. Havada. Abi Gebur bizden bir benden önce Gebur benden sonra Gebur. Ben söyleyemiyorum.
Adama gevur fokus yapıyorum.
Ben Gebur'um şu an. Biliyorsun değil mi tek başıma?
Aa, speed hack. Speed hack. Tövbe tövbe yavaş Mehmetcan. Yaşayabilir ama riskli.
<laughs>
Taşlaşmış.
Gabur fakul. Gabur fakul.
Focus yeah. Hadi bakalım. Lan lan ölüyordum. Az kalsın.
Bum bum bum. Arı gitti. Arı gitti. Aa! Geber. Geber pislik. Adam buraya ışınlandı ya.
Sırf daha iyi görebilmek için falan. <laughs>
İlk sen geber. İlk sen geber. Gebur önce sen gebereceksin. Sen çünkü gevur fokussun. Mablo. Yapma.
Hayırlı olsun.
Ben oraya yakalanan tek mal ben miyim?
Hayır. Yine mi ben? Yine mi gol değil?
Abi adam aldı ya. Adam aldı ya. Adam GG ya.
Bir bölüm daha. Ondan sonra devam ediyoruz. Library map'ine. Evet. Ya üf, anırma lan.
Anne!
Adam sırf sesi çıksın diye bağırıyor.
Aynen. Gevur fokus oley. Gevur fokus oley. Şu an sen gevursun var ya. Gevur pisliksin. Pis. Sonunda K var.
Benim inacım var.
Benim de emojim var. Ben Creeper'lar sevimlidir. Senin K nedir arkadaş? Git öl. Git öl. Öldü lan.
Yok lan ölmesin.
Git öl dedim. Keşke ölseydin abi ya. Ne güzel olur. Öl dedim öldük.
Bekle vurma lütfen. Dur vurma. Vurma lütfen Allah rızası için. Bekle.
Adam vurma diye kendisi dalıyor ya.
Ama bak vurma bitti dedim ben sana.
Demedim.
Demedim ama olsun. Demiş gibi yaptım.
Git. Allah aşkına git ya. Kış kış. Seni istemeyen tonlarca insan var.
O demir kılıç. Shiny sword. Şinelerim bak seni şinelerim. Şinelerim yavrum şinelerim. Şinelerim yavrum şinelerim. Vallahi gebereceğim. Sen gebereceğim ben yaşayacağım. Sen gebereceğim ben yaşayacağım. O ekmeği kim aldı Allah aşkına? Abi ben almışım.
O ekmek buktu abi.
Ay buradaki itemlerin çoğu bug'da. Gökten aşağı düşüyor. Bulut.
Aha çorba. Yes.
Hayır.
Mr.
Oo.
Çorba.
Al işte adam geri döndü. Crazy. Abi 100 de verdi adam düştü ya.
Buna prolog denir. Gidip oradan çorbayı buldum ben. İlk çorbayı ben buldum. İşkembe.
Ezan sesi geliyor mu?
Ne?
Ezan sesi.
Oh! Lanet olsun.
Güzel yaptım seni.
30 tane attı, bir tanesi gitti ya. Vurma.
Geber. Geber pislik ya. Yaşamayacaksın. Yaşamayacaksın. Kendimin fedaisi. Lan.
Kendi tuzağına yine kendin yakalandın. Malsın işte.
O kurtulduğuna ama kurtulan. Kurtulan. Arılarına sağ salim yaşadım ben. Senin gibi değilim. Kafanı tutacağım senin. Seni tutacağım.
Benim videolarım daha zevkli oluyor. Hani senle çekince.
Gel. Anne ya.
Oh yeah, what fucker, fucker, fucker.
Abi ben olunca tabii olur ya. Glided. Glide.
The white bug fucker.
Süzülen kılıç mı? Koltuk nerede arkadaşım şurada ya.
Anan anan. Allah düşüyordum. Ah. Bir daha rally yasak bana.
<laughs> Rally.
<laughs> Speed aldım abi. Nana nana derken bir anda düşüyordum böyle.
Arkana bak pompa.
Al işte.
<laughs>
Bu kadar noobluk olmaz ki ya. Bu kadar noobluk anormal yani.
Hiç ölmeyen benim var ya şu an. <laughs> Artık yapıyorum. Geliyor.
Başkan mı?
Hello. Ezan sesi geliyor mu? Ezan sesi. Geliyor mu?
Bilmiyorum.
Tamam.
Videoya gelebilir ama bana gelmiyor.
Tam sana gelmiyorsa videoda da gelmez.
Niye gelmesin? Belki benim frapsım çok iyi. Ah lanet olsun düşüyordum. O gül benim.
Hayır.
Hayır. Mehmetcan'ın ölüm gülü o.
Hayır.
Ölmüş koymuşlar oraya.
<laughs>
Mezarın.
Kimin mezarın acaba?
Oh.
Sen gidiyorsun yine, sen gidiyorsun. Abi böyle değil.
Aha. Hayır ya ok alacaktım.
Aşağı indiğin geberirsin.
Niye? Benim şey bitti. Zıp zıp. Dolsun bir geliyorum. Doldu. Ah bir dakika. Ya yine bitti zıp zıp ya. Zıp zıp çabuk bitiyor. <laughs> Headshot. Pro.
Çek, çek bakayım yavrum.
GG easy. Yes. Woohoo. Şuraya bir çıkamadım ya. Monster Egg. Monster Egg.
Ya abi Enderman çıktı. Enderman yavrum. Burada Royce MG var. Geberdin geberdin. Geberdin artık, zorlama kendini istersen.
Zorlayacağım. Sonuna kadar.
Burada kaldı.
Bir dakika. Wow, video için. Hayır. <laughs>
<laughs> Adı Easy.
Neyse.
GG.
Sus. Bu bölümün sonuna geldik.
<laughs> Easy ya easy.
İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.